Mersin'de yaşayan yetmiş yaşındaki Ahmet Yeşildağ'ın iki bin on üç yılında sosyal medyada tanıştığı Sevilay Saygın ile başlayan hikayesi, cinayet ve yıllar süren adli süreç ile firara dönüştü. Evini satan Ahmet Yeşildağ, Bursa'nın Mudanya ilçesinde Sevilay Saygın'la imam nikahı yaparak birlikte yaşamaya başladı. Ahmet Yeşildağ, dini nikahtan dört ay sonra, mal varlığını Sevilay Saygın'a bırakmak üzere vasiyet imzaladı. Ertesi gün ise Saygın'ın yeğeni Derya Şekerci ile resmi nikah kıydı. Nikahtan sadece iki saat sonra Ahmet Yeşildağ, rahatsızlanarak hayatını kaybetti. Ölüm, ilk olarak doğal nedenli olarak kayda geçti. Oğlu Ali Yeşildağ'ın vasiyet ve nikah tarihleri arasındaki yakınlığı fark edip savcılığa yaptığı suç duyurusu sonrası başlatılan soruşturma, cinayet şüphesini güçlendirdi. Öldürülen Ahmet Yeşildağ'ın ailesi, yirmi beş Kasım iki bin on üç tarihinde Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılarak olayın aydınlatılması için seslerini duyurmuştu. Mezarı açılarak yapılan adli tıp incelemesinde Ahmet Yeşildağ'ın morfin ve kodein zehirlenmesi sonucu öldürüldüğü ortaya çıktı. Bunun üzerine Sevilay Saygın, oğlu Cihan Saygın, yeğeni Derya Şekerci Yeşildağ ve onun annesi Beyhan Mızrakçı gözaltına alındı. Cihan Saygın serbest bırakılırken diğer üç şüpheli tutuklandı. Cihan Saygın daha sonra trafik kazasında hayatını kaybettiği için hakkındaki dava düştü. Et Reality Resmi de davayı yıllarca adım adım takip edip gündeme getirdi. Bir süre tutuklu kaldıktan sonra tutuksuz yargılanan sanıklardan Sevilay Saygın ve Beyhan Mızrakçı, iki bin yirmi üç yılında tasarlayarak kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Karar istinaf ve Yargıtay tarafından da onanırken, Beyhan Mızrakçı bir virgül beş yıl firardan sonra yakalanıp tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. otuz bir Mayıs iki bin yirmi ikiden bu yana firari olan Sevilay Saygın ise, üç yılın ardından, Mudanya İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün titiz takibi sonucu bugün Kocaeli'nin İzmit ilçesinde yakalandı. Hükümlü Sevilay Saygın, işlemlerinin ardından cezaevine gönderildi.